Farklı görüşler bulunmakla beraber müfessirlerin çoğuna göre kıssada adı geçen ve Hz. Musa'nın yanında bulunan genç, Hz. Yusuf'un torunlarından Yuşa bin Nun olup Hz. Musa'nın kız kardeşinin oğlu olduğu rivayet edilir. Uzun süre Hz. Musa'nın hizmetinde bulunmuş, ondan ilim almış ve onun vefatından sonra yine bir peygamber olarak İsrailoğullarının yönetimini üstlenmiştir. Rivayetlerde bildirildiğine göre Hz. Musa, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması ve Firavun'un boğulmasından sonra ümmeti olan İsrailoğullarına çok fasih, beli ve heyecanlı vaazlarda bulunuyor, onlarla sohbet ediyor, sordukları sorulara cevap veriyordu. Ümmeti Musa peygamberin ilim ve marifetteki derinliğine hayran kalıyordu. Ümmetinden birisi en bilgili ve ilmi en yüksek olan kimdir diye sordu. Musa peygamber de ilmi en yüksek olan benim diye cevap verdi. Bu cevap üzerine Allah Musa peygamberi kınadı. Çünkü Musa peygamber kendisine verilen ilmi Allah'a izafe etmemişti. Halbuki ilim kendisine ait değil, Allah'a aitti. Musa peygamber ilmi en yüksek benim demek yerine şüphesiz ki her şeyin en iyisini Allah bilir demeliydi. Ardından Allah iki denizin birleştiği yerde kendi katımızdan ilim verdiğimiz senden daha bilgili salih kullarımızdan bir kul var. Ona kendisine has bir ilim verdik. Ümmetinin seçkinlerinden birini yanına al ve onu bul diye vahyetti. Hz. Musa o zatı nasıl bulabilirim diye niyaz etti ve Allah yanına tuzlanmış ölü bir balık almasını, bu balığın canlanıp denize atladığı, iki denizin birleştiği yerde onu bulabileceğini buyurdu. Bu zat Hızır'dı. Burada bir parantez açarak şunu söylemek gerekir. Allah'ın ona kendine has bir ilim verdim dediği ilim, ledün ilmi yani gaybın ilmidir. Bu ilim isteyerek veya çaba sarf edilerek elde edilebilecek bir ilim değildir. Bu ilim sadece Allah'ın dilediği kuluna vahyettiği bir ilimdir. Ayrıca ümmetinden seçkin bir kul demekle de çıkılacak yolculukta yol arkadaşının da yolun zorluğuna ve meşakkatlerine katlanabilecek kararlılığı ve sabrı olması gerekmektedir. Aksi takdirde yarı yolda bırakılmayacağının garantisi olmadığı için böyle söylenmiştir.
Hz. Musa, Yuşa bin Nun ile Hızır'ı bulmak için derhal yola koyuldu. Çok uzun geçen yolculuktan sonra Kızıldeniz civarında küçük bir su kenarında konakladılar. Uyudukları sırada yanlarına aldıkları tuzlu balık suya düştü ve canlanıp yüzmeye başladı. Bu durumu Hazreti Yuşa şaşkınlıkla izledi. Fakat Musa peygamberi uyandırmak istemediği için ona bir şey söylemedi. Sabah olup uyandıklarında Hazreti Yuşa gece olan hadiseyi Musa peygambere söylemeyi unuttu ve yola koyuldular. Bir süre yol aldıktan sonra bir ağacın altında oturdular ve Musa peygamber Hazreti Yuşa'ya azığımızı getir dedi. Hazreti Yuşa balığın olmadığını hatırladı ve bir gece önce uyudukları yerde balığın canlanıp suya atladığını fakat bunun kendisine bildirmeyi unuttuğunu söyledi. Hazreti Musa, işte aradığımız yer orasıydı dedi. Ve derhal geri döndüler. Hazreti Musa kendisine bildirilen zatı bir kayanın üstünde hırkasına bürünmüş olarak buldu ve selam verdi. Ben Musa'yım dedi. Hızır Aleyhisselam da demek Beni İsrail'in peygamberi olan Musa sensin dedi. Hazreti Musa bana Allah tarafından bildirilen insanların en alimi sen misin diye sordu. Hızır, ya Musa, Allah bana bir ilim vermiştir. O sende yoktur. Sana da bir ilim vermiştir. O da bende yoktur dedi. Hazreti Musa Hızır'a bu ilmi telakki etme arzusunu bildirdi ve ona Allah'ın sana öğrettiği ilim ve hikmetten bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Hızır Aleyhisselam da doğrusu sen benimle beraber olmaya sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredeceksin diye sordu. Hazreti Musa, İnşallah benim sabredenlerden olduğumu göreceksin. Senin emrine de karşı gelmem dedi. Hızır Aleyhisselam, eğer bana uyacaksan ben sana sırrımı açmadıkça bir şeyi tartışmak şöyle dursun, anlamak için bile soru sorma dedi. Ve o meşhur yolculuğa çıktılar. Uzun bir süre yolculuk yaptıktan sonra bir liman kasabasına geldiler. Yolculuklarına denizde devam etmek için bir gemiye bindiler. Hızır Aleyhisselam kimsenin görmediği bir anda geminin tabanını delip su almasına sebep oldu ve tamir için geminin yola çıkması ertelendi. Hz. Musa Hızır Aleyhisselam'a çıkıştı. Gemiyle beraber içindeki insanları da batıracaksın. Sen gerçekten çok tehlikeli bir iş yaptın dedi.
Hızır Aleyhisselam, ben sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi diye cevap verdi. Hz. Musa verdiği sözü hatırlayarak özür diledi ve yollarına devam ettiler. Gemi bir limana yanaştı ve yolculuk karada devam etti. İlerleyen günlerde küçük bir erkek çocuğuna rastladılar ve Hızır Aleyhisselam çocuğu gözlerden uzak bir köşeye çağırıp öldürdü. Hz. Musa bu durumu görünce öfkelendi ve Hızır Aleyhisselam'a tekrardan çıkıştı. Kimseye herhangi bir zararı dokunmayan bir cana nasıl kıyarsın? Sen gerçekten çok fena bir şey yaptın dedi. Hızır Aleyhisselam daha önce verdiği cevabı yineledi. Ben sana benimle beraberken olacaklara sabredemezsin demedim mi dedi. Bunun üzerine Hz. Musa tekrar özür dileyerek bundan sonra sana bir şey sorarsam benimle yolculuk etme diyerek artık özür dileyecek yüzünün kalmadığını anlatmak istedi. Böylelikle iki arkadaş yollarına devam ettiler. Uzun bir yolculuktan sonra bir köye ulaştılar. Köy halkından yiyecek ve su istediler. Ancak hiç kimse kim olduklarını bilmedikleri bu iki yabancıyı misafir etmek istemedi. Buna rağmen köyün içerisinde yıkılmak üzere olan bir duvar gördüklerinde Hızır Aleyhisselam duvarı tamir etti. Hz. Musa da ona yardım etti. Nihayet işlerini bitirdiler ve duvarı sağlamlaştırdılar. Hz. Musa, köyde kimse bize yiyecek ekmek ve su bile vermedi. Eğer isteseydik bu duvarı tamir etmek karşılığında ücret alabilirdik dedi. Bunun üzerine Hızır Aleyhisselam, işte bu ayrılma vaktimizin geldiği andır. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü açıklayacağım dedi. Ve Hızır Aleyhisselam Hz. Musa'yı karşısına alıp sözüne devam etti. Gemiyi deldim. Çünkü o geminin sahipleri denizde çalışan fakir ve salih kimselerdi. O gemiden kazandıklarıyla geçiniyorlardı. Gemiye zarar vererek onun hareket etmesine engel oldum. Eğer denize açılsalardı, yakınlarda gördükleri her gemiye saldırıp gemidekileri öldüren bir korsan vardı. Geminin tamir edilmesi gereken zamanda o korsan oradan uzaklaştı. Böylelikle gemi sahiplerinin zarar görmesine engel oldum. Öldürdüğüm çocuğa gelince, o çocuğun anne babası mümin kimselerdi. Çocuk ise ileride azgın ve katil birine dönüşecekti. Anne babasına ve çevresindeki insanlara zarar vermemesi için çocuğu öldürdüm. Onu öldürerek hem günahsız bir şekilde cennete girmesini sağladık, hem de anne babasının bir ömür duyacakları üzüntüden kurtardık. İstedik ki Rabbim de onlara daha hayırlı olacak başka bir çocuk versin ve onları bu şekilde teselli etsin.
Tamir ettiğimiz duvar o köydeki iki yetim çocuğa aitti. Altında onlara ait bir hazine vardı. Babaları da salih bir kimseydi. Rabbim istedi ki o iki çocuk büyüsünler ve güçlü çağlarına erişsinler. Rablerinden bir nimet olarak o hazineyi bulsunlar. Eğer duvarı tamir etmeseydik duvar yıkılacaktı ve hazineler ortaya çıkacaktı. Bize yemek ve su bile vermeyen köyün cimri ve kötü kalpli insanları tarafından bulunup yağmalanacaktı. Ben bunların hiçbirini kendiliğimden yapmadım. Şüphesiz ki bunlar bana Rabbimin emridir. İşte senin sabredemediğin şeylerin iç yüzü de budur, dedi ve o andan sonra yollarını ayırdılar. Bu hikayeden hayatımız boyunca başımıza gelen olaylarda olayların arka planını bilmemizin mümkün olmadığı, öğrenmeye çalışmanın da nafile olduğunu anlamalıyız. Hz. Musa örneğinde olduğu gibi her kulun zahire bakarak olayların neticelerini sabır ve tevekkülle Allah'a havale etmek gerektiği mesajını almalıyız. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız.